Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim yemesi çok sevdiğim bir tatlı yapacağız. San Sebastian Cheesecake yapacağız. San Sebastian için nelere ihtiyacınız var? Şimdi onlara bakalım.
Öncelikle 400 gram kremaya, 400 gram krem peynire ve 400 gram da labne peynirine ihtiyacımız var.
250 gram pudra şekerine, 1 yemek kaşığı mısır nişastasına, 3 yemek kaşığı una, o unu kavurmak için de yine böyle bir 2-3 yemek kaşığı kadar tereyağına ihtiyacımız var. 4 tane yumurta kullanacağız. Yumurtaların sadece bir tanesinin beyazını kullanacağız. Kalanını bütün olarak kullanacağız. Onun dışında da şöyle kelepçeli bir kalıp. Kelepçeli bir kalıbınız yoksa herhangi bir böyle yüksek bir borcam ya da işte bir fırına girebilen bir tencere de olur. İçine pişirme kağıdını koyup güzel bir tatlı yapıp fırına atacağız. Şimdi önce yumurtaları güzelce bir köpürteceğiz. Lütfen onları güzelce kabımıza kırıyoruz. Tamamdır. Yumurtalar böyle köpük köpük olana kadar çırptık. Şimdi bir yandan 3 yemek kaşığı unu 3-4 yemek kaşığı tereyağıyla kavuracağız. Şimdi unu normalde kıvam versin diye nişastayla birlikte koyuyoruz ama bu kavurma işlemini yaptığım zaman böyle nasıl diyeyim daha bir karamelize bir tat, daha böyle şekerli, daha güzel bir tat geldi bana. Açıkçası kavurarak koymak o yüzden daha güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Ha, koymazsanız ne olur? Hiçbir şey olmaz. Aynı şekilde yine güzel bir San Sebastian cheesecake yersiniz ama bana göre daha lezzet katan şey bu kavurma. Evet, bu şekilde renk değiştirmeye başladığı anda çok yanmaması için alıyoruz. Bütün peynirleri sırayla kabımıza alıyoruz. Şimdi bu peynirleri güzelce 250 gram pudra şekeriyle çırpacağız. Hatta içine yarım vanilyamızı da şimdi ekleyelim. Bunlar güzelce karıştı. Şimdi bu arkadaşa yumurtamızı ilave ediyoruz. Daha önceden çırpıp havalandırdığımız. Tamam. Şöyle bir çorba kaşığı nişasta ekliyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Bu arada demin yumurtaları çırpmamızın sebeplerinden birisi de bayağı bir yumurta olduğu için yumurta kokmaması için önden bayağı bir çırpıyoruz. Şimdi son olarak kremamızı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı diyet dostu bir tarif. Bayağı. Bunu da şöyle.
Evet. Bu kadar basit. Fırınımızı 200 derecede alt üst şekilde olacak şekilde ısıtıyoruz. Şimdi ben bunu kalıba dökeceğim. Daha sonra fırına attığım zaman dereceyi yükselteceğim biraz. 230'lara falan getireceğim ki üstü daha çabuk yansın diye. İlk bir 10 dakika 230-240 derecelerde üstünü iyice kahverengileştirmeye başladıktan sonra 10 dakika sonra kısacağım. 20 dakikada 200 derecede pişecek. Niye kelepçeli kalıp ya da herhangi bir şöyle yüksek bir kalıp kullanabiliyoruz? Bunu sebebi şu, şunu alıyoruz. Güzelce buruşturuyoruz. Böyle içine koyuyoruz. Kenarlarını da şöyle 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 kat yerlerinden şöyle bastırırsanız gayet gördüğünüz gibi şöyle. Evet, şöyle gördüğünüz gibi oldu. Bence bu cheesecake'in en güzel kısmı bu. Yani ekstra bir yağlayayım, aman işte muntazam olsun, aman kabına düzgün koyayım falan filan, ona gerek yok. Tam benlik, tam tembel iş. Şimdi bir diğer önemli konu da, şimdi bunun içine tamam unu kavurduk. Bu arada ben onu söylemeyi unuttum. Una çok az da biraz daha yağ ekledim. Hafif böyle sıvımsı bir şey oldu. Hani öyle videoda ilk gördüğünüzde böyle topak topak diye çok az daha yağ ekleyin. Böyle topak topak olmasın. Hani kremamsı bir şey olsun, yapı olsun. Yine de içinde böyle topak topak kremalar kalabiliyor. O yüzden buraya aktarırken kevgirden geçireceğiz. Tek elle nasıl yapacağız? Böyle. Bir de şu un olayında siz benim gibi böyle hayaller alemine dalıp ununuzu unutmayın. Benimki birazcık fazla renk değiştirdi. Böyle kahverengi değil de böyle altın rengi. Yani çok az kokusu çıkacak şekilde kavurun. Ben bayağı un helvası yapıyorum falan zannettim. O yüzden birazcık benimki fazla kavruldu. Ama yani sonuçta fazla kavurduk diye de alıp bunu hani çöpe atacak haliniz yok. Servet yatıyor burada. Kaç tane peynir, kaç tane krema var. Evet. Bakın o kadar çırptık, o kadar güzel. Şöyle göstereyim. Bak içinde hep tortuları kaldı. Onlar pıtır pıtır ağza geliyor, o gelmesin diye işte. Kevgir olayı biraz önemli. Tamamdır.
Şöyle bir düzleyin. Bu böyle iyice likir likir sıvımsı bir hal aldı. Bahsetmeyi unuttuğum bir diğer konu. Şimdi benim kalıbım 23 santim. 23 santimlik kalıpta 25 dakika tam ideal oluyor. Bir tık daha böyle akışkan seviyorsanız içini. Ama daha sert seviyorsanız 30 dakika tutun. Yani 25-30 dakika arası diyelim. Biraz daha böyle kremamsı, daha böyle akışkan bir şey istiyorsanız, ortası tam tam donmamış istiyorsanız 25 dakika. 30 dakikada tam olarak böyle hani kalıp krema gibi olmuş istiyorsanız o da 30 dakika pişecek. Daha büyük bir kalıbınız varsa kapladığı alan yükseklik daha küçüleceği için daha az sürede tutmanız gerekiyor. Daha küçük bir kalıbınız varsa da daha uzun süre tutmanız gerekiyor. Siz ona göre pişirme süresini hani orantılayıp ayarlamanız gerekiyor. Dediğim gibi 23 santimlik kalıpta ben 25 dakika tutacağım. İlk 10 dakika üstü kızarana kadar 230-240 derecede. Sonraki 15 dakikada da normal 200 dereceye düşürüp içinde güzelce pişmesini sağlayacağım. Şimdi fırınımız ısınmaya çalışırken ben de size biraz hikayesini anlatayım. Cheesecake'in asıl adı aslında San Sebastian Cheesecake değil. Bu San Sebastian'da Bask bölgesindeki Basque Burnt Cheesecake, yani Bask'ın yanık cheesecake'i diye geçiyor. Türkiye'den ünlü bir şef olan Ali Açıkgül, Şef Ali Açıkgül gidiyor. Orada bunun tadına bakıyor. Daha sonra Türkiye'ye gelince diyor ki bunu ben Türkiye'ye getireyim. Herkes bunun bir tadına baksın. Ekibiyle birlikte oturuyorlar ve bu cheesecake'in aynısını yapıyorlar. Tarifini yapıp buluyorlar. Yani kendilerince de herhalde bir şeyler katıyorlar. Ve bunun işte isim babası olarak Ali Açıkgül diyor ki bu San Sebastian Cheesecake. Bu şekilde bizim hayatımıza giriyor. Ben de zaten ilk bundan işte ilk çıktığı senelerde bir 3 sene oluyor herhalde. Kahve festivali olmuştu Ankara'da. Ankara'daki kahve festivalinde ilk Ali Açıkgül'ün yaptığı cheesecake'i yemiştim. O günden beri de bayağı bayılarak yiyorum. Basklılar benim kadar yememiştir. Yani öyle değil mi? Yani Türkiye için de geçerli bu. Yani Bask'ta Türkiye'deki kadar San Sebastian pişmiyordur. Hikayesi bu. Ben tarifini nereden edindim? Ali Açıkgül'ün kitabını almıştım. Bu kavurma olayı oradan. Birkaç yabancı ve birkaç Türk tarifi daha izleyip hepsini böyle birleştirdim ben. En güzel haliyle bu şekilde oldu. Ama dediğim gibi un helvası gibi kavurmayın lütfen. Güzelce sadece altın rengi alana kadar, kokusu çıkana kadar şöyle çevirin, şey yapın. Ben unuttum, üzgünüm. Ama tadının yine enfes olacağına eminim. Bu ısınmış. Şimdi bunu direkt fırına atıyoruz. Haydi cumburlop.
Evet. Dediğim gibi alt üst. Bunu hemen yükseltiyoruz derecesini. 230-240 şart değil, 250 falan da olur. Yani 10 dakika boyunca üstünü yakacağız. Yani maksimum 250 olacak şekilde siz ayarlayın. 10 dakika sonra başına gelip dereceyi kısıyoruz. Çıktı arkadaşlar bu. Şöyle bir göstereyim. Şunu görüyor musunuz? Bunu işte böyle lıkır lıkır sallanması lazım. Şimdi tamam, biz bunu yaptık. Harika. Ne yapacağız şimdi biz bunu bu şekilde <laughs> lops diye kesemeyeceğimize göre. Bunun bir gece boyunca dolapta beklemesi lazım. Şimdi ben bunu iyice oda sıcaklığına gelene kadar burada bekleteceğim. Daha sonra aynen böyle dolaba atacağım. O zaman o iyice çökecek, iyice böyle krema haline alacak. Çünkü size bununla ilgili yaptığım bir hatayı anlatayım. Ben bunu böyle işte yaptım. Böyle bekliyoruz başında eşimle, hani yiyelim yiyelim yiyelim. Dedim ki ben bunu oda sıcaklığına getireyim, olur ya dedim. Hani bir gün bekletmeye gerek yok. Yani şöyle söyleyeyim. Kelepçeyi açtım. Şöyle kesmemle vıp diye hani içindeki böyle bütün güzellikleri önümüze serdi. O yüzden yapmayın. Gerçekten tam bir gün ya bir gece bekletin. Ertesi gün yiyin. İyice bir otursun. Tadı da lezzeti de oturacak. O yüzden yarın görüşürüz. Evet. Tam bir gece boyunca bekledi. Şimdi bunu çıkartalım. Keselim bakalım nasıl olmuş. Şimdi ayırdık şeyden. Şimdi güzelce bir keselim. Şöyle. Her kesişten sonra şu bıçağı şöyle bir temizlerseniz sonra kesmesi çok zor oluyor. Gördüğünüz gibi. Bundan daha daha akışkan bir çift. Ya ben bunu açıkçası 28 dakika falan tuttum. Üstü daha fazla kızarsın istedim. O yüzden bir tık daha kalın, katı oldu. Ama daha akışkan isterseniz hani bu kadar, hani bu bile daha katı geliyorsa 25 dakika tam ideal bir süre. Fırınınızın en üst rafına koyun. Böylelikle çok daha hızlı kızarır. Daha katı isterseniz de hani 30 dakika, 25-30 dakika arasında katılığı değişiyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı likelamayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.